Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Reversal Scalper stratejisi ile nasıl maksimum kar elde edebileceğinizi anlatıyoruz. Adım adım rehberimizde Reversal Scalper indikatörünü kullanarak tam 4959 dolar kar elde etmenin sırlarını açığa çıkarıyoruz. İster yeni başlayın, ister deneyimli bir yatırımcı olun, bu video sizi sıfırdan başlayarak karlı işlemler yapmaya kadar yönlendirecek. Bu etkili stratejiden en iyi şekilde yararlanmanıza yardımcı olacak temel teknikler, ipuçları ve püf noktalarını öğrenebilirsiniz. Bu videoda şunları öğreneceksiniz. Reversal Scalper nedir ve nasıl çalışır? Reversal Scalper indikatörünü adım adım nasıl kuracağınız, işlem potansiyelinizi maksimize etmek için kanıtlanmış stratejiler, başarılı işlemlerden gerçek örnekler ve sürekli karlılık için kaçınılması gereken yaygın hatalar. Bu fırsatı kaçırmayın ve ticaret oyununu bir üst seviyeye taşıyın. Daha fazla işlem stratejisi ve rehber için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak hiçbir güncellemeyi kaçırmayın. Şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle kullandığımız işlem araçları hakkında bilgi verelim. Grafikte gördüğünüz alım ve satım sinyallerini oluşturan gösterge Reversal Scalper indikatörüdür. Yeşil ve kırmızı histogramlar ise Squeeze Momentum indikatörüne aittir. Şimdi bu stratejiyi nasıl kuracağımızı ve kullanacağımızı açıklayalım. Zaman dilimi olarak ZAL'ın 10 dakikalık grafiğini açıyoruz. Bu strateji tüm piyasalarda ve zaman dilimlerinde işe yarar. Öncelikle TradingView'de arama kutusuna Reversal Scalper yazarak bu indikatörü buluyor ve grafiğe ekliyoruz. Daha sonra ayarlarına girerek Use seçeneğini EMA yerine SMA olarak değiştiriyoruz ve hareketli ortalama uzunluğunu 10 yerine 50 yapıyoruz. Ardından grafiğe ikinci bir gösterge ekliyoruz. Arama kutusuna Squeeze Momentum yazarak bu göstergeyi buluyor ve grafiğe ekliyoruz. Ayarlarında ADX ölçeğini PAN yerine PAS olarak, MOM uzunluğunu ise 20 yerine 21 yapıyoruz. Bu ayarları kaydediyoruz ve artık işlem kurulumumuz hazır. Şimdi stratejinin nasıl çalıştığını açıklayalım. Reversal Scalper indikatörü bir alım sinyali verdiğinde, Squeeze Momentum indikatörü yeşil bir histogram oluşturursa ve piyasa yükseliş yönünde bir mum formasyonu yaparsa, bu şartlar sağlandığında bir alım emri açıyoruz. Zararı durdur seviyesini piyasanın önceki dibine koyuyoruz ve risk ödül oranını 1 bölü 1.5 olarak belirliyoruz. İşlemimiz hedefe ulaşıyor ve kar elde ediyoruz. Benzer şekilde Reversal Scalper indikatörü bir satış sinyali verdiğinde, Squeeze Momentum indikatörü kırmızı bir histogram oluşturursa ve piyasa düşüş yönünde bir mum formasyonu yaparsa, bu şartlar sağlandığında bir satış emri açıyoruz. Zararı durdur seviyesini piyasanın önceki zirvesine koyuyoruz ve risk ödül oranını yine 1 bölü 1.5 olarak belirliyoruz. İşlemimiz hedefe ulaşıyor ve kar elde ediyoruz.
Elbette bazı işlemler zarar edebilir. Çünkü hiçbir strateji %100 garanti sunmaz. Ancak genel başarı oranı oldukça yüksektir ve disiplinle uygulandığında karlı sonuçlar elde edilebilir. Eğer bu stratejiyi beğendiyseniz, diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın ve ticaret yolculuğunuz hakkında sohbet edelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi şanslar ve mutlu işlemler.